Sikhism. Barışın, eşitliğin ve hizmetin dini Sikhism, dünyanın en genç ama en derin anlamlara sahip inanç sistemlerinden biridir. on beşinci yüzyılın sonlarında Hindistan'ın Pencap bölgesinde doğan bu din, barış, eşitlik, alçak gönüllülük ve hizmet anlayışı üzerine kuruludur. Kurucusu Guru Nanak Dev Ji, dönemin dini çatışmaları, kast sistemi ve adaletsizliklerine karşı çıkmış, insanlığı birleştiren evrensel bir mesaj vermiştir. Tanrı birdir. O, herkesin içindedir. Guru Nanak, Tanrı'yı ibadet yerlerinde değil, insanın kalbinde ve eylemlerinde aramak gerektiğini öğretmiştir. Ona göre insanın görevi doğru yaşamak, dürüstçe çalışmak ve kazancını paylaşmaktır. Guru Nanak'ın ölümünden sonra gelen dokuz guru bu öğretileri korumuş ve geliştirmiştir. Guru Angad Dev Ji Gurumukhi alfabesini oluşturmuş, Sikh yazılı kültürünün temelini atmıştır. Guru Amar Das Ji kadınların dini yaşamda eşit olmasını savunmuş, Langar geleneğini yaygınlaştırmıştır. Guru Ramdas Ji, Amritsar şehrini kurmuş, Guru Arjan Dev Ji ise ilk kutsal kitap olan Adi Granth'ı derleyerek altın tapınakın temellerini atmıştır. Guru Hargobind Ji, ruhsal güç ile fiziksel cesareti birleştirmiş, Guru Tegh Bahadur Ji, dini özgürlük uğruna hayatını feda etmiştir. Son olarak Guru Gobind Singh Ji, Khalsa topluluğunu kurmuş ve kutsal kitap Guru Granth Sahib'i sonsuza dek Sikhlerin rehberi ilan etmiştir. Sikh inancı üç temel öğretiye dayanır. Nam Japna, Tanrı'yı anmak, meditasyonla onunla bağ kurmak. Kirat Karni, dürüst bir şekilde çalışmak ve alın teriyle kazanmak. Van Chakna, kazancını paylaşmak, başkalarına hizmet etmek. Bu üç ilke sadece manevi bir rehber değil, sosyal adaletin de temelleridir. Sikhizm kast sistemini, ayrımcılığı ve cinsiyet eşitsizliğini reddeder. Herkes Tanrı'nın bir yansımasıdır. Dolayısıyla kimse diğerinden üstün değildir. Sikhler ibadetlerini Gurdwara adı verilen tapınaklarda yapar. Gurdwaraların en önemli özelliklerinden biri langar denilen ücretsiz yemek geleneğidir. Din, dil, ırk veya sınıf farkı olmadan herkes aynı yerde oturur, aynı yemekten yer. Bu uygulama eşitliğin ve toplumsal paylaşımın güçlü bir simgesidir. Amritsar'daki altın tapınak langarı her gün yüz binlerce kişiye yemek sunar. Bir Sikh'in kimliğini beş kutsal sembol tanımlar. Keş, kesilmemiş saç, Tanrı'nın yarattığı doğal halin kabulüdür. Kanga, tahta tarak, düzenin ve temizliğin sembolüdür.
Kara, çelik bilezik, Tanrı'nın sonsuzluğunu hatırlatır. Kaçera, pamuk içlik, özdenetim ve alçak gönüllülüğün simgesidir. Kirpan, küçük kılıç, adaleti savunma ve mazluma yardım etme görevini temsil eder. bin altı yüz doksan dokuzda Guru Gobind Singh, Khalsa topluluğunu ilan etti. Saf olanlar anlamına gelen Khalsa, adalete, cesarete ve insanlığa hizmete adanmıştır. Her Khalsa üyesi, Tanrı'ya sadık kalacağına, doğruluk yolundan sapmayacağına ve kimseye zarar vermeyeceğine yemin eder. Bugün dünya genelinde yaklaşık otuz milyon Sikh yaşamaktadır. Hindistan dışında İngiltere, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, Malezya ve Avustralya'da güçlü topluluklar bulunur. Sikhler, bulundukları her yerde çalışkanlıkları, yardımseverlikleri ve dürüstlükleriyle tanınırlar. Doğal afetlerde yardım eder, evsizlere yemek dağıtır, sosyal dayanışma hareketlerinde aktif rol alırlar. Onlar için hizmet, ibadetin en saf biçimidir. Sikhizm modern dünyada sadece bir din değil, bir yaşam felsefesidir. Her gün daha iyi olmaya, kendini geliştirmeye ve başkalarına ışık olmaya çağırır. Guru Nanak'ın öğrettiği gibi, Tanrı'yı bulmak istiyorsan insanlara hizmet. Çünkü Tanrı insanlığın kalbinde yaşar. Bu kadim öğreti zamanın ötesinde bir mesaj taşır. Gerçek ibadet, insanlara sevgi ve adaletle yaklaşmaktır. Sikhizm bizlere daha barışçıl, daha eşitlikçi ve daha merhametli bir dünya için ilham verir. İzlediğin için teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiysen kanala abone olmayı ve yorumlarda Sikhizm hakkındaki düşüncelerini paylaşmayı unutma. Sat Sri Akal, Sikhizm. Barışın, eşitliğin ve hizmetin dini Sikhizm, dünyanın